Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sayfa 98 Hibe Ba'si. Ve sadakatu alel fakiri. Fakir üzerine sadaka vermek ne gibidir? Kel hibeti. Hediye etmek gibidir yani. Neden dolayı? Bir şeyi bir şeye benzetiyorsanız aradaki vecih şebehi tayin etmek zorundasınız. Li cami'i teberru'i. Çünkü ikisinde teberru' yani karşılıksız iyilikte bulunmak vardır. Zira ikisi de ettemlik bi gayri ivaz, yani karşılıksız birinin mülküne geçirmek manasında ortaktırlar. Tamam. Ve liza bundan dolayı da la tasihu illa bil kabdi. Efendim bu da ancak kabız ile efendim sahih olur. Le'enna çünkü bu sadaka teberru'un bir teberrudur kel hibeti, hibede olduğu gibi. Ve la tecuzu caiz de olmaz bu sadaka fi muşa'in yahtemilul kısmete, kısmete bölünmeye ihtimal eden hisseli mallarda caiz olmaz. Lima merra geçen şeyden dolayı. Neydi o geçen şey? Efendim işte demiştik ki kabzın hakikinin mümkün olduğu yerde kabzı hükmüye gidilmez demiştik değil mi? Velakin izâ tasaddaka alâ fakireyni bir şeyin. Ancak arada şöyle bir fark vardı. Onu da beyan etmiştik. İzâ tasaddaka bir kişi tasaddukta bulunsa alâ fakireyni iki fakire bir şeyin bir şey. Öyle şey ki yahtemilül kısmete. Taksim ihtimali var. Yani bir arsa veriyor. Bu arsanın 10 dönüm sizin ikinizin olsun diyor. Bu caiz mi? İki fakire vermek. Tamam. Tasaddukta bulunmak. Hatırlarsanız hibe etmekte sıkıntı vardı. Ama tasadduk etmekte sıkıntı yoktur. İhtilaf olsa da sıkıntı yoktur demiştik. Değil mi? Neden? Caze, caizdir. Neden caizdir? لِأَنَّ الْمَقْسُودَ فِي الصَّدَقَةِ çünkü sadakada maksut kimdir? Vallah Teala, Allah Teala'dır. Ama hibeden maksut ise şahsın kendisi. Allah sadakada ise vechullah'tır. Değil mi? Hibede vechuh şahıstır yani. Ve huve vahidun, bu da tektir. Vel fakiru naibun anhu. Fakir ise Allah'ın yerine naiptir. Onun adına alır yani. Naip ne demek? Onun adına. Ne hususta naiptir? Fil kablı. Kabız hususunda. Bu ne gibidir? Kessa'i fi zekati. Zekatta sa'yeden gibidir. Ne demek o? Mesela diyelim ki bir kimse, zengin bir kimse zekat verecek. Zekatını vereceği vakitte birisini vekil tayin etti. Al bu parayı fakirlere dağıt dedi. Yolda giderken birisi hırsızlık etti, elindeki malı aldı. O vekilin elindeki malı aldı. Şimdi adam tekrar vermesi gerekir mi, gerekmez mi zekatını? Soru.
Vekilin eli ne gibidir? Müvekkilin eli gibidir. Sanki bu mal kimin elinde helak oldu? Müvekkilin elinde helak oldu. Müvekkilin elinde helak olsaydı, ben bir malım var, malımı buraya koymuşum. Tamam mı? Malım helak olmuş. Ben zekat verecek miyim tekrar? Elbette vereceğim. Dolayısıyla birisi vekil tayin ettim. Al bunu dağıt dedim. Elinden mallar giderse ben zekatımı fakire ulaştırdım mı? Yok, ulaştırmadım ki. Anlaşıldı mı? Tekrar vereceğim mi? Vereceğim. Peki tersten düşünelim olayı. Fakir olan kişi diyor ki benim adıma git zekatı al diyor. Bu sefer fakir olan kişi ne yapıyor? Vekil tayin ediyor. Gidiyor fakir olan kişinin vekili zekatı almaya. Zekatı alıyor. Alırken tam geri dönecek, elinden hırsızlar çalıyor. Şimdi soru. Bu adam, zekatı veren kişi zekatı vermiş kabul edilir mi edilmez mi? Çünkü vekilin eline geldi ama fakirin eline ulaşmadı. Olsun. Onun eli fakirin eli gibidir. Ona vermekle, efendim vekile vermekle fakire vermiş oldu. Anlaşıldı mı? Ha, buradaki konumuzla bağlantısı ne? Devletin verdiği sa'i, yani vergi memuru günümüz ifadesiyle. Bir kimse zekatını efendim o vergi toplayan kişiye, bugünkü vergi memuru değil tabii yani. O zamanki vergi toplayan kişiye vermek ile, tamam mı? Allah'ın eline, yani daha doğrusu kudret eline yahut da efendim fakirin adını almış olur. Anlaşıldı? Bir kimse ona verdi. O da gitti yolda giderken kaza geçirse helak olsa mallar. O adamın uhdesinden çıkar mı, zenginin uhdesinden sorumluluk çıkmış olur. Anlaşıldı mı? Çünkü o fakir adına topluyor. Evet. Ve la yasihhu rucu'u. Rucu da sahih değildir dönmek. Fis sadakati. Sadaka. Sadakadan maksat burada efendim sadakadır yani. Zekat da olur, olabilir. Velev ala ganiyyin, zengin üzerine olsa bile. Ve la yasihhu rucu'u fis sadakati. Sadakada efendim dönmek sahih değildir. Velev ala ganiyyin, zengin bile olsa. Ne demek istiyor zengin bile olsa? Çünkü zengine ben sadaka veriyorum demek esasen nedir? Sana hediye ediyorum, hibe ediyorum manasındadır. Hibe ediyorsan hibeden rucu sahih değil miydi yani? Anlaşıldı mı? Sahihtir ama diyor ki bunu sadaka olarak söylüyorsa, sadaka niyetiyle veriyorsa onda da ne değil? Rucu sahihtir. İstihsanı. Kıyasa göre ne olması lazım? Sahih olması lazım. Neden? Çünkü zengine verilen sadaka ne konumundadır? Hibe konumundadır. Fakire verilen hediye sadaka konumundadır. Hidaye. Ama neden sonra peki sahih değildir bu? Ba'del kabzı, kabızdan sonra. Neden? Le'ennel maksuda, çünkü maksud huve sevabu. Sevaptır. Vakat hasele. Adam bunu sadaka niyetinde veriyorsa, zengine de verse maksadı nedir? Sevaptır. O da hasıl olduğu için artık maksud hasıl olduğundan dolayı geriye dönüş sahih değildir. Velev ki zengin bile olsa.
Ve men nezara, bir kimse nezretse. Neyi? En yetesaddaka bimalihi, malının tasadduk etmeye. Lillahi aley en yetesaddaka bimalihi. Lillahi Allah için olsun, aleyhe benim üzerime vacip olsun. En etesaddaka tasadduk etmem. Ben şimdi misallendiriyorum. Bir kimse bu şekilde nezretse. Lillahi aleyye en etesaddaka bimali. Malımı tasadduk etmek üzerime vacip olsun dese. Bu kimseye malının tamamını tasadduk etmesi gerekir mi? Bu adam kaşınmış derler adama, değil mi? Heh. Bakalım şimdi. Ve men nezere, her kim nezretse. Neyi? En yetesaddaka bimalihi, malını tasadduk etmeyi. Tasaddaka, tasadduk edecek. Ne demek? Lezimehu, ona lazım olacak. Ne demek lazım? Vecebe, vacip olacak. Ne? En yetesaddaka, tasadduk etmesi. Neyi? Bicinsi ma tecibu fihi zekatu. Zekat kendisine vacip olan malların cinsini. Altın, gümüş, gelir getiren para, işte yani ticaret malları, paraları, bu gibi zekatın vacip olduğu malları hepsini verecek. Geriye mesela zekatın vacip olmadığı arsaları vardı. Öyle işte yatırım amaçlı tutuyordu. Onlar kalır ama diğerlerini vermek zorunda. Tamam mı? Ama istihsanen vermesi gerekir. Neden istihsanen? Çünkü kıyasa göre bütün malını vermesi lazım. Zira o zekat olarak, yani zekat kendisinden düşmeyen mallar da nedir? Maldır sonuçta. Peki biz burada niye istihsana gidiyoruz? Şimdi ondan bahsedeceğiz. Yani niye biz bütün malını vermesi gerekmiyor kardeşim? Sadece zekatın vacip olduğu malları vermesi kafidir. Niye buraya gidiyoruz? Ha. Vel kıyasu, kıyas ise nedir? En yelzemehu et-tasadduku bi cemî'i mâlihi. Malının tamamını tasadduk etmesinin lüzumudur, vacip olmasıdır. Neden peki böyle bir şey vaciptir ona? لِأَنَّ الْمَالَ, çünkü mal dediğin şey ismün, isimdir. Neye isimdir? Niçin olan bir isimdir? لِمَا تَمَوَّلُ, mal edinilen her bir şeye isimdir. Mal diyorsan ister zekat kendisine vacip olan olsun, ister olmasın. Hepsi girer mi buraya? Girer. Ve huve, bu da şamilun lima tecibu fihi zekatü. Zekat kendisine vacip olana da şamildir ve gayrihi, diğerlerine de şamildir. Peki o zaman soru, nasıl istihsana gidiyoruz burada? İstihsan vecihi ne? Niye biz vacip kılmadık? Vecihül istihsan, istihsan vecihi ise şudur. Enne icabel abdi, kulun vacip kılması. Kul nasıl vacip kılar? Diyor ya, üzerime vacip olsun illa aleyhi en etesaddaka. Bu şekilde vacip kılması ne ile ama ne iledir? Bir icabillahi teala. Allah'ın vacip kılması yu'tebaru, itibar edilir. Neye itibar edilir? Bir icabillah. Allah'ın icap etmesi, vacip kılmasına itibar edilir. Demek ki kulun vacip kılmasına itibar, Allah'ın vacip kılmasına itibarı gerektiriyor. Tamam mı?
Çünkü kul vacip ederken, kendine vacip ederken neyi düşünür? Yani sanki Allah'ın kendisinde vacip kıldığı mallardan vermeyi düşünür. Anlaşıldı? Allah'ın kendisinden vacip kıldığı mallar hangisidir? Zekat mallarıdır. Dolayısıyla kişi de vacip kılıyorsa o zaman o malları kastetmiştir deriz yani. Anlaşıldı? Feyansarifu, o zaman çevrilir icabuhu, o kulun vacip kılması nereye çevrilir? İlâ mâ evcebe şâri'u fîhî. Şari'in kendisinde icap ettiği, vacip kıldığı şeylere. Neyi icap kıldı? Es-sadakate minel mâli. Maldan sadakayı, yani zekatı vacip kıldığı mallara çevrilmiş olur. Anlaşıldı. Daha bu birinci illet. İkinci illet şu. لِأَنَّ zahire, aynı zamanda zahir olan, gözüken durum şudur ki, bu zahir olan iltizamü sadakati, sadakayı kişinin üstlenmesidir. Ben bir şeyden sadaka olarak vereceğim derse kişi hangi malını sadaka olarak verir? Ailesine vereceği malı sadaka olarak kimse vermez genelde. Sahabeye ait o. Değil mi? Yani neyi verir? Fazlalığı verecekse fazlalığı verir. Dolayısıyla لِأَنَّ zahira, zahir olan şudur ki iltizamü sadakati, sadakayı üstlenmektir. Min fazili mâlihi, malından fazla olanından üstlenmektir. Üstüne vacip kılmaktır. Dolayısıyla ben malımı tasadduk edeceğim derken ben fazla olan malımı ne yapacağım? Tasadduk edeceğim manasını kasteder. O fazlalıktan kastımız ne? Yani şeriatın kendisinde zekatı vacip olduğu bir takım mallar var ya, ondan fazla kalanı vermektir. Ve huve malü zekat. Bu zekat malıdır. Hidaye. Ve men nezera, kim ki nezrederse en yetesaddaka bi milkihi. Şimdi malı demiyor da ne diyor?
Mülkü diyor.
Mülkü diyor. Malik olduğum diyor. Lezimehu, ona lazım gelir. En yetesaddaka bil cemi'i. Tamamını verecek abi. Tamam. Tamamını verecek. Yani don atlet dolaşacak bu adam. Tamam. Niye? لِأَنَّهُ, çünkü bu milk lafzı e'ammu min lafzil mal. Mal lafzından daha da şumul ifade eder. Neden? لِأَنَّ الْمَالَ, çünkü mal mukayyedun bi icabi şari'i. Malı neyle kayıtlanmıştır mal? Şari'in vacip kılmasıyla kayıtladık yukarıda, değil mi? Ha. Ama halbuki ve la tahsisa fi lafzil milk. Milk lafzında ne yok? Öyle bir şari'in kayıtlaması yok. Allah Teala işte şu mallardan siz zekat verin diyor. Dolayısıyla malik olduğunuz şeylerden bahsederken orada bir taksise gitmiyor. Ve la tahsise fi lafzil milk. Milk lafzında bir taksis yok. Netice olarak febakiye Bu milk lafzı baki kaldı alel umum. Umum üzerine baki kaldı. Umum üzerine baki kalınca ister zekat olsun ister olmasın hepsini vermesi gerekiyor. Tamam mı? Zekat verilecek mal ya da diğerleri. Ve sahih. Şimdi bir itiraz geliyor. Kardeşim diyor. Ve sahih diyor ki sahih olan bence yani olması gereken ennehuma bu mal lafzıyla da mülk lafzının sevaün müsavi olmasıdır. Böyle bir ayrım olmaz ya. Zira mal da malik olduğun şeydir diyor ya. Bir adam malım yani üzerime tasadduk etmek vacip olsun dese ile malik olduğum şeyler üzerime tasadduk etmek vacip olsun dese hiçbir fark yoktur yani. Mal ile mülk arasında bir fark yoktur. Sevan dediğimiz o. Anlaşıldı? Neden? Peki niye bunlar sayı olan görüşe göre aralarında fark yoktur? لِأَنَّ الْمُلْتَزَمَ Çünkü üstlenilen şey bilafzayni iki lafızla yani mal desen de mülk desen de bununla sorumluluk kastedilen mana üstlenilen sorumluluk nedir? El fadulu anil haceti. İhtiyaçtan fazla olandır. Anlaşıldı? Alâ mâ. Ve izâ lem yekun lehu mâlun. Peki bir kimsenin malı yok. Neden başka? Sive mâ dahale tahtel icabi. İcabın tahtına giren yani vacibin tahtına giren yani zekat malından başka bir malı yoksa. Yukalu lehu. Ona denilir ki emsik minhu. Emsik tut. Minhu yani minel mâlillezî vecebe tasadduku bihi. Tasaddukun yani zekatın kendisinde vacip olduğu o maldan tut. Neyi tut? Ma öyle bir şeyi tut ki tunfikuhu onu infak edeceksin sen. Ala nefsike kendine ve iyalike ailene. Kendine ve ailenin ihtiyacı kadar olan malı tut. Tamam mı? Ne zamana kadar? İlâ en tektesibe mâlen gayrehu başka mal kazanıncaya kadar. Şimdi sen yanında ne kadar tuttun? Atıyorum 5.000 lira, 10.000 lira. Onları tutacaksın, gerisini dağıtacaksın. Sonra ticaret yapıyorsun, çalışıyorsun ya. Kazandın 10.000 lira. O 10.000 lirayı da ne yapacaksın? Yanında tuttun o 10.000 lirayı da o kadar miktarı da artık tasadduk edeceksin. O zaman hepsini vermiş gibi olacaksın yani. Fe izektesebte mâlen mâlâ değil orası. İzektesebte mâlen sen bir mal kazandığında tasaddak bir misli emsekte. Yanında tuttuğun kadar miktarda ne yap? Tasadduk et. Niye? لِأَنَّ حَاجَتَهُ Çünkü kişinin haceti mukaddemetün takdim edilir. Yoksa helak olur. Niye takdim edilir peki? لِأَلَّا يَقَعَ فِي الضَّرَرِ Zarara vaki olmasın, düşmesin diye. Velem tukadder. Peki bu hacet velem tukadder takdir edilmedi. Ne? Hiye bu hacet. Şu kadar miktar denmedi. Niye şu kadar miktar diye takdir edilmedi? Lihtilafi ahvali nas. İnsanların halleri farklı farklıdır. Yani ikinci Sakarya'da oturan birisiyle Beykoz'da efendime söyleyeyim göbeğinde oturan birisi bir değil, onun ihtiyacı da onun ihtiyacı değil mi?
Ve kıyle denildi ki el muhterifu, sanatçı olan kimse, yani sanat işiyle uğraşan kişi, sanatçıdan kastımız bu, sanatkar diyoruz ya Türkçe'de. Yumsikü tutar kutehu azığını liyevmin, bir günlük azığını tutar. O zaman için tabii, şimdi değil de hani. Ve sahibül galleti gelir sahibi. Gelir sahibi yani adamın nesi var? Kirası var. Kira geliri var. Bu kimse ne zaman alacak parayı? Bir ay sonra alacak değil mi? Bir ay içindeki miktar kadar, 30 gün boyunca yetecek miktar kadar olan azık parasını ne yapar kendisinde tutar. Anlaşıldı? Bugünkü mesela 3-5 lira, 5-6 liralık para. Efendim. Ve sahibi ziya ya da zaya, arazi sahibi, malı var, arazi arsası var. Bu da tutar yani gutehu lisenetin, bir senelik. Çünkü mahsul seneden seneye genelde ne yapar? Devran eder. Ala hasebi tefavüti, tefavüt yani farklılık hasebince, miktarınca fi müddeti vusulihim ilel mali, onların mala vusulü. İşte bu örfle alakalıdır. Yani bir gün iki gün diye kayıtlıyoruz ama burada önemli olan asıl ölçü nedir? O kişinin o mala ne zaman ulaşacak? Ne zaman ulaşacaksa o kadar vakitte. Şimdi sen bugün ticaret yapıyorsun ama piyasa allak bullak. Değil mi? Belki 2-3 ay duruyor. Burada bir gün diyor. O eskidenmiş o. Değil mi? Gibi. Efendim, ve ala hâzâ, bunun üzerinedir sahibi ticareti, ticaret sahibi buna binaen yumsikü tutar bi kadri ma yerci'u ileyhi maluhu. Malı kendisine rucu edecek miktar müddetince tutar. Mesela ticaret yapıyorum. O malı satmış olduğum malın karı vesairesi ne zaman mesela 6 ay vadeyle sattı adam. Bunu satacak parası dönecek de o zaman 6 aylık ne yapacak? O kadar yiyeceğini, azığını, o kadar parasını yanında tutacak. Kazandığı vakitte o kadar miktarını tasadduk edecek. Tamam. Kitabul Vakıf. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.